Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi TikTok'taki izlenmelerimizi, takipçilerimizi ve beğenilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle bir deneme hesabım var. Gördüğünüz üzere uçmuş durumda arkadaşlar. Ve şu an size şöyle bir şey söylemek isterim. Her attığım video, video kanıtlıdır arkadaşlar. Mesela baktığımızda örnek son videomuz dört yüz sekiz bin kişi tarafından izlenmiş ya. Videoyu açmadan önce abi on bin adet izlenme gönderdim. Siz görün diye. Şimdi hemen bir sayfayı yenileyelim. Bakalım abone şey izlenmelerimiz gelmiş mi? Baktığımızda dört yüz on sekiz bin izlenmemiz oldu arkadaşlar. Bizler bunların hepsini hesap nokta com nokta tr sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmında bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz sizleri karşılayacaktır dostlarım. Bir de ben yani bu sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Ve baktığımızda arkadaşlar sistem yani ileri seviye dediğim gibi aklımıza gelebilecek her şey var online olarak. Mesela kategoriler kısmına basalım daha net görebilmek adına. Abi on, o, yani örnek verecek olursak online oynanan oyunların random hesapları, oyuncu satın almalar, sosyal medya paketleri, Steam kodları, uygulamalar, ne arıyorsak var arkadaşlar. Paket fiyatları dediğim gibi bayağı ucuz. Ve bu sistemin çok güzel bir yanı var. Hemen hemen her gün yeni çekilişler bizleri karşılıyor. Baktığımızda bugün toplamda on adet çekiliş var. Hepsi de birbirinden değerli. Bence zaman kaybetmeyin, direkt gelip çekilişlere katılın, kazanan sizler olun. Dostlarım şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Bakiye ekle kısmına geldiğimizde ödeme yönteminde Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, İninal, Toslar'ın olduğunu görebiliyoruz. Herhangi birini seçip ödememizi yaptıktan sonra kategoriler kısmına gelip sosyal medyayı seçiyoruz. Tamamdır. Baktığımızda dostlar sadece TikTok değil, Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram ne arıyorsak tüm yani sosyal medya paketleri var. Hemen TikTok'a bir defa geldik. Neye ihtiyacımız var? Bu arada sadece izlenmeye bakmayın. Takipçi olsun, beğeni olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirmenizi isterim açıkçası. Baktık hemen izlenmeye. yirmi beş şey evet yirmi beş bin adet Türk izlenme on T L, yüz elli bin adet Türk izlenme ise on altı T L. Abi görüyorsunuz yani sistemin ne kadar ucuz olduğu zaten insanın gözüne çarpıyor. Ve güven. Emin olun sizlere gönül rahatlığıyla önerebildiğim sistem diyebilirim. yüz bin adet izlenme on bir T L. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar satın alabilirsiniz. Mesela yüz elli bin adet satın alacağız ya, hemen satın ala geliyoruz, onaylıyorum diyoruz. Ve video linki istiyor. Hemen videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz. Direkt yapıştır dedikten sonra satın almak istiyorum bastığımızda anında satın almamız gerçekleşiyor. Videonun başında da gördüğünüz gibi hemen izlenmelerimiz geliyor arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Yani girip bakabilirsiniz. Açıklama kısmında link var. Eğer ki bir şey olursa burada mağaza ulaşabilirsiniz veya sağ alt köşe canlı destek butonu var. Oradan da sisteme ulaşabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşça kalın.